Olacak.
Şimdi Kızıl Goncalar dizisinde sonunda engel geldi. İddialı proje yayından kaldırılıyor mu? Dizinin oyuncuları bakın ne tepki vermiş.
Kızıl Goncalar'da beklenen oldu, siyasi olduğu iddia edilen senaryosuna engel geldi. Özgü Namal, Özcan Deniz, Mert Yazıcıoğlu, Erkan Avcılı iddialı proje yayından mı kaldırılıyor? Yapımcı ne açıklama yaptı? Ünlüler diziye nasıl destek verdi? Yayınlandığı ilk günden itibaren hem reytingleri hem zihinleri etkisi altına aldı. Kızıl Goncalar dizisi güçlü oyuncu kadrosu ve işlediği konu itibariyle dizi dünyasına sihirli dokunuşu yaptı. Yine konusu itibariyle olay yaratan Kızılcık Şerbeti'nin yapımcısı Faruk Turgut'un bir diğer yapımı olan Kızıl Goncalar hedefine emin adımlarla ilerledi. Kızıl Goncalar da tıpkı Kızılcık Şerbeti gibi gelen tepkilerin ardından RTÜK'ün radarına takıldı. Yayın cezası aldı. Yayıncı kuruluş kararın tebliğinin ardından Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurup RTÜK kararına itiraz edecekti. Dizinin yeni bölümü pazartesi günü ekranlara gelecekti fakat gelmedi. Yapımcı Faruk Turgut, tarikat ve cemaatlerin ele alındığı Kızıl Goncalar dizisine yayın yasağı geldiğini duyurdu. Bazı cemaatlerin hedef gösterilmesinin ardından RTÜK tarafından verilen yayın durdurma kararı mahkeme tarafından onaylandı. Kızıl Goncalar yeni bölüm saatince cezası belli oldu. Kızıl Goncalar dizisi yeni bölüm yayınlamama cezası aldı. Son dakika olarak da dizi yerine RTÜK'ün ekranlara vereceği belgesel yayınlandı. Şimdi merak edilen dizi ne zaman yayınlanacak? 9 milyon ceza alan dizi sadece bir bölümlük mü ceza aldı yoksa tamamen yayından kaldırıldı mı?
Dün dizinin yapımcısı Faruk Turgut açıklama yaptı. Bu akşam yayın yok. İdare Mahkemesi ve Bölge İdare Mahkemesi RTÜK verdiği yayın durdurma kararını onayladı. Kızıl Goncalar'ın yayınını yapamıyoruz demişti. 2 bölüm durdurma cezası konuşuluyordu. Şimdi bir bölüm durdurulmuş oldu. Önümüzdeki hafta da yani Kızıl Goncalar olmayacak. Bir sonraki hafta için şu an ekip çalışmalarına devam ediyor yayın için. Zaten herhalde repo çekmişlerdir. Ellerinde bölümler vardır. Bekletecekler o halde.
Vardır. 22 Ocak'ta yayınlanacak.
Peki kaderi ne olacak bu dizinin? Yani Kızılcık Şerbeti nasıl durdurma kararı aldıktan sonra zirveye çıkmıştı? Bu dizide öyle olur mu yoksa tamamen yayından kaldırılır mı?
Eğer bu dizi tamamen yayından kaldırılırsa bu büyük bir televizyonculuk suçu olur. Ve RTÜK burada çok yanlış bir karar vermiş olur. Yani RTÜK bu kararı alarak ülkeyi kurtarmış adlederse kendisini, o zaman RTÜK'ün çocukların da istismara uğradığı, aile içerisinde bir sürü saçma sapan şiddetin yaşandığı programları da kapatması gerekiyor. Çünkü onlar reel kişiler üzerinden bir de yansıtılan programlar olduğu için esas madem bazı gerçekler bertaraf edilecek ve halı altına süpürülecekse o zaman bu çocuklar programların dile getirildiği, insanların kendisini ifşa ettiği programların da yasak getirilip kapatılması gerekiyor. Şimdi ülkemizde böyle cemaatler yok mu? Bunu inkar edebilir miyiz? Ben bile gittim ya dua etmeye. Yani insanları niye yok sayıyorsunuz anlamadım.
Bu arada RTÜK gelen şikayetleri değerlendiriliyor.
Ayrıca da
31 bin tane
Eğer
valla o
şikayet.
yani çok ciddi bir şikayet geldiğini biliyoruz RTÜK'e ve tek tek inceliyorlar hangi sahneler rahatsızlık oluşturmuş olabilir, toplumun bazı kesimlerini rahatsız etmiş olabilir diye ve incelemeler sonrasında bu karara
programlarla ilgili de çok şikayet geldi.
Bak hangi sahneler rahatsız etti.
varılıyor. Bunu da belirtelim.
Meryem Hanım'ın, Özgü Namal'ın canlandırdığı Meryem Hanım'ın kocası aklı tamamen devre dışı bırakan cahil bir figür. Ben diyor seni aldattım diyor. Benim sırtıma sopa vur diyor. Al sopa diyor. Sırtını açıyor. Kendisini dövdürüyor. Yani otobüsün muavini karısına su uzatıyor. Ben buradayım diyor kocası olarak. Sen nasıl uzatırsın suyu diyor. Adamın elinden suyu alıyor, kendisi veriyor karısına. Esnaf İdris Efendi hileci ve gaddar bir esnaf. Yani sahte yağıyla börek yaptırıyor. Halka sattırıyor. Ve bunu böyle yapmak istemeyen çalışanı işten çıkarıyor, kovuyor filan. Meryem'in çocuk yaşta evlenmesinin sık sık konu edilmesi, kız çocuklarının nasıl araya gittiğinin, hayatlarına ilişkin hiçbir söz hakkı olmamasının sık sık vurgulanması. Yani bunu bir kara tablo olarak dizinin merkezine oturtmuş olması, senaristin, yapımcının, yönetmenin dizinin merkezine böyle bir olguyu, böyle bir algıyı insanların kafasına verecek şekilde, öbür tarafta seküler aileyi de eleştiriyor ama onlarla ilgili insanların bir tepkisi yok. Çünkü sekülerler değil, burada milletin gözüne batacak şekilde eleştirilen, ekrana getirilen muhafazakar taraf, toplumdaki muhafazakar taraf. Bu kasıtlı olarak yapılıyor ki zaten yapımcının söylemi de var.
Aslında bir de
İnşallah ceza alırız diye söylemi de var. Kendi beyanı da var.
şimdi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz biz Osmanlı'dan gelen bir toplum olduğumuz için daha önceki Osmanlı dizilerindeki aile yapılarına da baktığımız zaman ve yaşamsal hayatlara baktığımız zaman çok farklı bir düzenek yoktu ve o dizilerde de biz gördük.
Evet.
Şimdi o hayatı hala devam ettiren bazı algı var. Aslında RTÜK'ün bu denetimini bir şekilde de şöyle de anlamak gerekiyor televizyoncu olarak. Bunların reaksiyon aldığını, burasının bir cumhuriyet ülkesi olduğunu, efendime söyleyeyim işte bir adamın karısına su uzattığı zaman bunun aslında yani izin vermemesinin kabul edilebilir bir durum olmadığını artık bizim anlatmamız gerekliliğini RTÜK bir şekilde bu şekilde yol açarak bence şey yapıyor, önlemeye çalışıyor. Çünkü bazı şeyleri de bu kadar çok kontrolsüz ve denetimsiz anlatırsak o zaman normalleşebilir düşüncesi de elbette ki RTÜK'ün bu anlamdaki denetim şekli olsa gerek diye düşünüyorum ben.
Yani kötü içeriklerden, yanlış yönlendirmelerden uzaklaştırmak için halkı böyle bir önlem alıyorlar. Bu durdurma cezaları ya da para cezaları.
Evet.
Bunlar geçici önlemler. Hani bu yapım firmasına bir ikaz aslında. Daha dikkatli olun demek. Yani topluma içerik üretirken buna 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 dikkat edin demek.
Aslında hayır.
Bunu yayın sorumluluğum gereği de sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ben RTÜK'ün buna yapımcıya değil aslında sonuç itibariyle yapımcı işte televizyon ve halk arasındaki denetimi sağlayan RTÜK kurulunun izleyicisine sahip çıkma şekli olduğunu düşünüyorum. Yapımcıya bir ders vermek amaçlı değil.
Değil canım, RTÜK niye yapımcıyla uğraşsın?
Yani izleyiciye gösterilen şey bakın nasıl şey veriyor, reaksiyon veriyor. Yani siz ülkemizde böyle yaşamayın diyor RTÜK. Siz ülkemizde artık Türkiye Cumhuriyeti'nde, laik bir Türk Cumhuriyeti'nde artık bu hayata devam etmeyin diyor RTÜK.
RTÜK'ün öyle bir söylemi yok.
RTÜK'ün aslında denetiminin sebebi bence, bak ne olur dur, bak yine lafımı kesiyor.
RTÜK'ün öyle bir söylemi yok. RTÜK'ün öyle bir söylemi bak. Bir dakika hayatım, bir dakika bak söyle. RTÜK'ün toplumun milli ve manevi değerleri ilkesine aykırı yayın yaptığı gerekçesiyle bu cezayı verdiği
Sırayla gidelim abi. Tabii.
Tamam işte topluma
RTÜK açıklıyor zaten.
Tabii.
aykırı, topluma aykırı, topluma aykırı yayın.
RTÜK yaşamı dizayn etmez.
Yani bizim toplumumuz bu olmamalı. Bunu RTÜK karşı çıkıyor. Buna zihinler karşı çıkıyor diyor.
Hayatım bu dizide muhafazakarlar hep böyledir algısı yaratılmaya çalışılıyor. Geniş bir şekilde dizinin göbeğine muhafazakar yaşam oturtuluyor. Hep bunların yaşam şekli veriliyor. Bir aileden yola çıkılarak, bir cemaatten yola çıkılarak, ortamlardan yola çıkılarak hep bu veriliyor. Seküler aile ise çerez olarak sunuluyor burada seyirciye. Asıl burada verilmek isteyen...
Bizim şöyle bir sıkıntımız var toplum olarak.
Evet.
Yani fazla içselleştiriyoruz dizilerdeki hikayeleri. Fazla, yani sadece bilgilenmek için izlemiyoruz. Hala Aşk-ı Memnu'da Bihter'e mezar yapıp gül götüren insanlar var. Yani tamam, bazı hikayeleri bilelim, evet işlensin ama bazı kesimler rahatsız oluyorsa da bunu dile getirmeleri normal.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Her kesim rahatsız olabilir bu arada.
Bu arada bu anlatılan kitle muhafazakar kesim değil.
Her görüşteki insan. Şikayet herkesin hakkıdır.
Muhafazakar kesim daha farklı. Kızılcık Şerbeti'ndeki aile profili muhafazakar aileye giriyor. İşte kızını okutan
Niye şu çocuk muhafazakar değil mi? Adaleti savunan, adaleti dağıtılması için orada varını yoğunu ortaya koyan bir insan.
değil.
Babası tarafından taciz edilen kızın da hakkını savunuyor. Börekçi tarafından işinden, hilebaz börekçi tarafından işinden kovulan kadının da hakkını savunuyor. Niye öyle diyorsun?
Tamam ama bu muhafazakarlık değil.
Tabii muhafazakarlık.
Buradaki giyim şekliyle, yaşam şekliyle muhafazakar kesimdeki kardeşlerimizin yaşamı birbirinden çok farklı. İşte bunu örnekleyen aile yapısı aslında Kızılcık Şerbeti'ndeki aile yapısı. Çocuğunu okutan, kızı gayet güzel arabasını kullanıyor, medeni bir evlilik yapabiliyor. Bu muhafazakar kesimin medeni İslam'ı yaşadığı aile şekli Kızılcık Şerbeti'ndeki anlatım. Buradaki bazı Osmanlı'daki şeriat sistemini devam ettiren aile sistemi. O yüzden de RTÜK dolayısıyla denetim koyuyor bu işe. Ama ben bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu diziyi seyrettikten sonra o tarz yaşantı içerisindeki kardeşlerimizin de dünyasını o kadar böyle anladım ve farklı bir sempati duymaya başladım onlara, biliyor musunuz? Hiç de reaksiyon vermedi beynim. Onları anlamaya çalıştım. Neden böyle yaşıyorlar? Dini farklı bir şekilde yaşamayı tercih eder. Herkesin kendi özgürlük alanıdır tabii ki ama toplumsal yaşam kuralları vardır ayrı. Fakat hiç beynim onlara reaksiyon vermedi ki. Samimi söylüyorum, eskiden daha reaksiyonluydum. Şimdi mesela onları gördüğüm zaman onların onlar bunlar diye ayırmak istemiyorum.
Onlar deme lütfen. Deme ya. Evet. Deme lütfen.
Yani o yaşam tarzını seçen dostlarımız, kardeşlerimizin daha bana sempatik gelmeye başladı.
Evet.
Onların o mutfaktaki halini gözümde canlandırdım. Anne kız ilişkilerini canlandırdım. Babasının kızına olan düşkünlüğünü canlandırdım. Aslında ne kadar potansiyel okumaya meraklı insanlar olduklarını anlamaya başladım. Sadece biraz daha evrimleşmesi gereken bir kafa yapısı olabilir. Onun için de yine herkesin tercihidir.
Evrimleşmesi gereken senaryo ve senaristin fikirleri bence, yani ayrıştırmamak lazım.
Yeter ki
Söylüyorum hep, beyaz siyah diye toplumu ayrıştırmamak lazım. Toplum beyaz ve siyahtan oluşmuyor ki. Toplumun rengi gri aslında.
zaten burada
İkisinden de alıyor toplumun geneli. Abi önemli olan o. Hepimiz ortak bir bayrak altında vatan için yaşıyoruz. Ayrıştırmaya ne gerek var?
Evet.
Ve bu diziler, bu milyonlara ulaşan bu diziler böyle yaparak son derece yanlış yapıyorlar. Kardeşim, güzel kardeşim, yapımcı kardeşim, daha belki programda da söyledim. Siyaset yapmak istiyorsan gir yap. Ama diziler vasıtasıyla, her gün evimize giren diziler vasıtasıyla siyah beyaz diye toplumu böyle ayrıştırmaya çalışmak, tabii ki RTÜK müdahale edecek. RTÜK olmazsa Hukuk olmazsa, adalet sistemi olmazsa toplum nasıl kurallara uyacak? Nasıl toplum devam edecek?
Aynen öyle.
Hayır, burada şöyle bir durum var, özetlemek zorundayım.
Yani RTÜK tabii ki olacak.
Burada ayrıştırmak yerine aksine bütünleştiriyor. Seküler kesim ve o kafa yapısında yaşamayı tercih eden kardeşlerimizle bir araya getiriyor bu proje insanları ve birbirlerini anlamalarını sağlıyor. Bu projede ayrıştırma yok. İyi izlerse ve iyi analiz ederse insanlar daha farklı bir bakış açısına sahip olacaklar. Buyurunuz Didem Hanımcığım.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Söylemezsem olmaz'a da sizin fikirlerinizi de çok merak ediyoruz. Kısa bir reklam aramız var, ardından geliyoruz. Gülüp eğlenmeye ne kadar ihtiyacımız varmış. Ölümlü Dünya filmi rekor kırmış, 2.1 milyon seyirciyle 200 milyon liradan fazla hasılatla Ölümlü Dünya tüm zamanların en iyi giriş yapan Türk filmi olmuş.
Çok.
Ölümlü Dünya mı?
Evet,
Aa,
Çok güzel.
zirvede şu anda.
bir dakika, kaç sene içerisinde bu? Kaç yıllık bir analiz bu?
Şimdiye kadar ki tüm herhalde bildiğimiz kadar ki evet.
Şimdiye kadar ki. Recep İvedik'leri falan da mı geçti?
En iyi giriş yapan,
Ay,
Giriş yapan.
en hızlı, en kısa sürede en çok izleyiciye ulaşan yani.
ama Recep İvedik bir günde kaç milyon yapmıştı ya?
Şimdi Ölümlü Dünya da bu son zamanlarda bayağı bir seyredildi. 2023 yılı vizyona girdikten sonraki rakam değil mi?
Evet.
2.1 milyon Ali Atay yönetmenliğini yaptığı film.
2.1 milyon.
Yani ben bu kadar beklemiyordum. Helal olsun o ekibe. Helal olsun. Demek ki senin söylediğin gibi tabii yani gülmeye ihtiyacı var toplumun.
Çok ya, çok.
Evet.
Yani güzel komediler olsun ya.
O yüzden gül bakayım, gül bakayım.
<laughs>
Geçen gün arkadaşlarım dedik ya bir sinemaya gidelim falan bakalım ne var diye. Yok gerçekten doğru dürüst bir film. Hani Türk komedi filmlerine bakıyorsun, hani Türkçe mizahı herkes sevmeyebilir.
Evet.
Amerikan komedisini sevebilir. Hani Türkçe mizahı ben gülmüyorum diyen olabilir ama Ölümlü Dünya herkesin güldüğü bir filmmiş.
Ay ben de Amerikan mizahını hiç sevmiyorum.
Herkes kahkahalarla ayrılıyormuş.
Ne kadar güzel ya.
Henüz izlemedim ama düşünüyorum.
Amerikan mizahını hiç sevmiyorum. Adam yere düşüyor, 3 saat gülüyorlar.
Anlaşılmıyor zaten neden güldükleri.
Yani
Bize
Bizden olan şeylere değil mi gülemiyoruz
ben durum
evet.
mesela.
komedisi seviyorum. Yani böyle mış gibi komik olmaya çalışma hali var ya, beni çok itiyor. Bir insanın böyle dikkat çekmek için komiklik yapmaya çalışma çabası çok itici. Ama böyle laflarıyla durum komedisi yaratan zeki komedyenlere çok saygım büyük.
En iyi komedi filmi ne mesela sana göre Türkiye'de çekilmiş en iyi komedi filmi?
Çünkü o...
Kemal Sunal filmleri. Bana sormadan ama ben söyleyeyim. Kemal Sunal filmleri.
Değil mi?
Yani çok toplumu çok güzel anlatan filmler.
Çok.
Evet.
Yani o seviyede, o ayarda filmler. Çok da zor değil
Çok
Ve öyle
ama.
doğal.
güzel de mesajlar veriyorlarmış ki komedi arasında aslında.
Tabii. Tabii. Tabii.
Toplum gerçeklerini nasıl yansıtmış Kemal Sunal filmleri.
Tabii. Hababam Sınıfı serisi sonra.
Hala izleniyor bak.
Hababam Sınıfı serisi.
Oo.
Yani değil mi? Ne kadar? Çok da atla deve değil.
Oo.
Çok sade hikayeler ama yani o kadar güzel anlatıyor ki toplumu ve şahısları o kadar güzel resmediyor ki değil mi? O kadar.
Ben mesela sadece hani film olarak değil ama atıyorum işte Cem Yılmaz sahnelerindeki Cem Yılmaz stand-up'ına çok gülüyorum.
Evet.
Hasan Kaya'ya çok gülüyorum. Yani ben biraz zeka seviyorum komedide.
Hasan Kaya sinemada çok fazla insan gülmemiş.
Sinemada
Evet.
300 bin kişi izlemiş biliyorsunuz
bahsetmiyorum ben, şovundan bahsettim.
Yarın devam edelim mi?
filmini.
Ön yargı o, ondan.
Yarın devam ediyoruz.
Ondan mı? Ha.
8.45'te bekliyoruz.
Peki.
Hoşçakalın.
Sen orada şey yaptın aslında.
Sen illa beni boz, tamam mı?
Ya sen bana bak.
Çok